Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Şehir Kuruyorum adlı yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimizde internette bulduğum farklı yapıları bir araya getirerek güzel bir şehir oluşturmaya çalışacağız. Evet, uzatmadan başlayalım. İlk önce bize e, kuvars bloğu lazım. Evet, kuvars bloğumuzu alalım. E, ondan sonra bir yün lazım olacak. Yünler neredeydi? Ha, burada. Bir tane gri yün alalım. Şimdi bu alanlarımız bu şekilde on üçe dokuz, on üçe dokuz olacak şekilde. Şimdi kuvars bloklarımızı şöyle şeritlerin üstüne ekleyelim. Evet. Ekledik. Ekledikten sonra e, görünüşü bu şekilde. Şimdi hop, uçamadık. Heh, şimdi uçtuk. Evet, görünüşü bu şekilde. Şimdi bu küçük alana geliyoruz ve kenardan hop dondu. üç blok kırıyoruz ve sona doğru orayı birleştiriyoruz. Ondan sonra buraya gelip e, burayı da yünle kaplayacağız. Gri yünle. Hop şöyle ekleyelim. Evet. Yaptık. Yaptıktan sonra bu şekilde gözükecek. Şimdi önce bir sabah yapalım daha rahat görünme açısından. Evet, şimdi bize bir koyu meşe odunu lazım. Ee, bu görmüş olduğunuz toprak alanında koyu meşe odunlarıyla kaplayacağız. Hop şunları kıralım ve tamam. Evet, geldik. Bu köşeden iki blok yukarıya çıkacağız. bir, iki, bir, iki. Komple iki blok. Hop şimdi bir de hop, tamam. Bu arada benim Wand modu vardı bende. Burada. Ee, ben tabi Wand'la hızlıca yapmak açısından Wand'ı kullanacağım. Siz tabi eğer hızlıca yapmak isterseniz Wand modunu ekleyebilirsiniz. Hop tavuk çekil. Evet. Hop. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi buraya gelip köşeden blok kuruyoruz. Bir tane kapı boşluğu lazım şimdi bize. Hop tamam. Şimdi arka kısmı geliyoruz arkadaşlar ve oradan oradan da bir tane kapı, kapı girişi açacağız. Şimdi hop. Direkt köşenin dibinden şu şekilde hop uçalım. Ha. Orada kısım neredeydi? Ha, şurada. Tam geldik. Şimdi o tam karşı hizadan kırıyoruz ve orada bir tane kapı girişi. Şimdi hop, kapımız neredeydi? Ha, burada. Tamam. Kapılarımızı ekleyelim.
Hop, tamam. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve bir, iki, üç olacak şekilde kuars bloklarımızı yerleştiriyoruz. Karşıya da şimdi aynısını yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç. Tamam. Şimdi koyu e, meşe odunlarımızı alalım. Üstünü kapatacağız. Hop, evet arkadaşlar geldim. Üstünü kapatıyoruz ve köşeden köşeye geliyoruz. dokuza dokuzluk bir alan yapacağız. Bunları söylüyorum da. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Şimdi bunu da üstüne ikişer blok yukarıya doğru hop, çıkacağız bunu da. Ha. Şimdi hop. Bunu da hemen valtla hızlıca, tamam. Şimdi aşağı yaptığımızın aynısını e, yukarıya da ekleyeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz yere. üç, dört, hop, hop, tamam. Ha, şurada bir eksik kalmış. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, tamam. Son hali bu şekilde. Ee, şimdi bize kapıyı atalım. Basamak lazım. Ha, burada. Kuş basamağı. Kuş basamağını alıyoruz. Bir de neredeydi? Bulamadım. Aşağıda mıydı? Ha, burada. Koyu meşe basamağ lazım. Ben göremedim. Şimdi hop, olmadı. Ha. Bir tane şu basamağını koyuyoruz. Bir tane de hemen arkaya. Şu şekilde gör. Şimdi dur. Ha. Bu şekilde yukarıya doğru çatı modeli oluşturuyoruz. Hop, şunu da koyalım. Tamam. Şimdi karşıya gelip karşıya da aynısını yapacağız.
Şimdi hop, tamam. <clears throat> Şimdi o uçları birleştirelim. Hop, birleştirdik. Şimdi o boş alanları yarım basamak yukarı gidecek şekilde tamamlıyoruz. Evet, bitti. Son hali yaptıktan sonra bu şekilde olacak. Şimdi bu küçük kalan yerleri de yapalım. Hop. Şimdi bunları ekleyelim. Hop, burası da kalmış. Burayı da halledelim hemen. Şimdi yukarıya geliyoruz ve e, aşağı yaptığımızın aynısını, aynı çatı modelini yukarıya yapacağız. bir, iki, hop, koyamadık ha. Hop, ha. Şimdi buraya da yapalım. Evet. Geldim ve şimdi burada üst sıra tamamladım. Zaten mantığın nasıl olduğunu anladınız. Orayı direkt göstermeye gerek duymadım. Şimdi ön tarafa geliyoruz. Blok yandan bir, iki, üç, dört ve hop yana doğru bu hizadan tamamlıyoruz. Ve iki blok yukarıya, köşelerde iki blok yukarıya. Şimdi buraya da çatı modeli oluşturacağız yine. Şimdi şu köşelerle birlikte orayı birleştireceğiz. Hop, buraya koyalım, tamam. Şimdi hop, dondu biraz. Şimdi bu taraftan da birleştirelim. Şimdi buranın çatısını da oluşturalım.
Hatta mantığı anladınız artık. Şimdi ben bu tarafa geliyoruz arkadaşlar. Pencere. Pencere oluşturacağız. Önce bir şuradan ince camımızı alalım. Gri alalım. Şimdi kıralım. Hop, camlarımızı ekleyelim. Ve bize bir de ekstradan e, tuzak kapısı bulduk. Tuzak kapısı bir de e, heh, meşe yaprağı. Tuzak kapısı meşe yaprağı lazım. Sağ taraf iki, sol taraf iki tane olacak şekilde toplam dört tane tuzak kapısı. Hop, altlarına da meşe yaprakları. Şimdi yukarı geliyoruz. Sağdan beş blok sayıyoruz ve pencere alanımızı oluşturuyoruz. Şimdi burada aynı şekilde iki tane oraya, iki tane oraya. Şimdi arkaya geliyoruz. Arka tarafa. Hop. Neyse. Hop. Sağ taraftan iki tane boşluk sayıyoruz. Heh. İki tane boşluk ve yine aynı şekilde diğer tarafta yaptığımız gibi ikiye ikilik toplam dört karelik alan oluşturuyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş ve altı tuzak kapılarımızı yerleştirdik. Bu arada oranın öyle yönüne bakmayın. Oraya ilerledikçe, ilerledikçe şehir düzelteceğim. Hop, dondu burada. Heh. Şimdi yanına, yanına iki boşluk bırakıyoruz. Yani bir, iki, üç. Yine aynı şekilde bir, iki, üç. Hop. Ee, heh, orası fazla olmuş. Şimdi camlarımızı ekleyelim. bir, iki, üç. Tamam. Şimdi ya bize çit lazım. Çitimizi alalım. Hop, cam gitti. Heh, burada. Şimdi pencerelerin yanına ikişer tane, bir saniye bir son olacak şekilde iki tane çit. Şimdi üstlerine de trapdoor ekliyoruz. Hop, bunların da altına e, meşe yaprakları.
Hop. Hah. Şimdi buraya geldik. Ve burası da garaj, garaj kapısı olacak. bir hop iki üç dört beş hop dondu. üçe beşlik bir alan. Burayı da yünle kaplayalım. Hop, şimdi içeri girelim. Şuralara kuarslarımızı ekleyelim. Tamam. Şimdi bize e, diğer hop, donmasa iyi. Şimdi bize kuars bloğu lazım yine. Sütun ark. Bu sefer altını çiziyorum. Sütun kuars bloğu lazım. Şu şekilde yan gelecek şekilde onları da ekleyelim. Evet. Bu arada ben tabi e, şuradan kapı alayım. Nerede garaj kapısı? Burada. Ben modlu oynadığım için e, garaj kapısını koyacağım. Siz de isterseniz mod ekleyerek böyle kapı koyabilirsiniz. Şöyle ekleyelim. Bu şekilde kapıyı açalım. Hop. Oldu. Buraya değil. Şu alt tarafı koyalım. Güzel oldu. Şimdi bize e, ne lazım? E, taş duvar lazım. Önce şunları bir atalım. Şuradan çit. Ha. Önce bir çitimizi alalım. Bir de taş duvar. Nerede? Burada. Bunu da alalım ve taş duvarları köşeleri koyup üstüne de ikişer tane çit. Evet, şimdi şunları da atalım. Ve bize basamak nerede? Şey lazım. Kum taşı basamağı. Şuradan. Heh, buldum. Ve kum taşı basamaklarını köşe gelip bir, iki, üç, dört, beş o da şekilde koyuyoruz. Hop, evet arkadaşlar, tekrardan geri geldim. Az önce kayıttan bir sorun oluştu. Şimdi bu köşe geliyoruz. Şuradan itibaren bir, iki, üç, dört, Hop dondu. Heh. beş bir, iki sola, bir aşağı, bir sola. Bu arada bir yandan yaparken bir yandan bir yandan inşa ederken bir yandan da nasıl yapıldığına bakıyorum. Yani bazen beklediğim anlarda o yüzden bekliyorum. Şöyle. Hop. Olmadı. Niye olmadı? Heh. Neyse yandan bir tane çekelim. Küçük bir hesaplama hatası. Hatası. Kusura bakmayın. Hop buraya fazla. Şimdi içine koyalım. Şimdi hop. Heh. Bahçenin son hali bu şekilde. Bu arada ben şu köşeyi de basamakla bir tamamlasam daha güzel gözükür. Şimdi e, kum taşı alanın içindeki toprakları da kıracağız. Hop. Şöyle kıralım. Son hali bu şekilde. Şimdi bu alanı yünle kaplayacağız. Ama önce bir vandal alalım. Yine vandla tamamlayacağım burayı da. Şimdi şurayı da ekleyelim ve tamam. Yine bir sabah yapalım. Evet şimdi. Şimdi heh, koymuş merdiveni alalım. bir, iki, üç. İçerisine ovalarımızı koyalım şu şekilde. Sonra çitlerimizi de ekleyelim. Hop dondu. Heh. Şimdi hop olmadı. Merdivenlerden bir, iki, üç, tamam. Şimdi çok güzel. Şuradan dışarı çıkalım.
Kapatalım. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekildeydi. E, içini isterseniz siz tamamlayabilirsiniz. Ee, kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Ayrıca evi yapmak için YouTube adresini de açıklama kısmına bırakacağım. Ona da destek olursanız güzel olur. Ee, bu arada şu videonun sonunda şunu eklemek isterim ki kayıt edit işini tam yapamadığım için seslendirme olarak sesi seslendirme olarak sonradan ekleyeceğim. Eğer bir hata olursa kusura bakmayın.